Tarih yazılı tarihtir. Konuşulan tarih hikayedir.
Öyle.
Tarih yazıldığı zaman tarihtir. Yazılmadığı zaman rivayettir.
Maalesef.
Hikayedir, masaldır.
Maalesef.
Öyle.
Aynı Ermeni sorunu gibi şimdi.
Bu sebepten dolayı
Yazmamışlar zamanında, şimdi ve şeye alıyor tabii.
yazmayı önem verirler. Ulemanın da şu ana kadar bize ulaştığı fikirleri nasıl geldi? Konuşarak, anlatarak mı? Yoksa kitap ve aracılığıyla, yani onlar fikirlerini, bildiklerini yazdılar ki 1000 sene, 1500 sene önceki, daha önceden de o kitaplar bizim elimize ulaştı.
Tabii. Ondan hep aktarıldı ya. Tabii.
Onların bilgileri, fikirleri bizim elimize kitaplar aracıyla ulaştı.
Tabii.
Yazılı, yazıyla yani ulaştı. Bu sebepten dolayı buna çok dikkat edelim. Sonra Allah Teala burada insanı yarattı. Yani Allah Teala insanı yarattı diyor.
Öyle.
Maymundan türemedi.
Ya Darwinizm değil ya.
Ondan bundan <laughs> yani veyahut da
<laughs> Ya Darwinizm hep görecek maymundan. Tövbeler olsun ya Rabbi. Neden?
yani
Ya. Ama
Allah Teala bu şekilde insana değer veriyor.
yalnız hani
Yani maymuna değer vermiyor.
sen şey yaptın değil mi? Herklit değil mi? Herklit. Biyologiyada Herklit çamurdan der insan yaratılmış. Bu az çok şeyi tutuyor. Bu %100 bunu demek aslında bizim dinde şeyden şey yapmış. Anlayabiliyorsun değil mi?
Birçok
Öyledir.
putperest dinlerde bile
İnsan çamurla sudan yoğrulmuştur. Mesela Cenab-ı Allah'ın yarattığı demek. Bu demek aynı onun şeyi mesela.
yani üç hak din biliyoruz değil mi? Yahudilik, Hristiyanlık, İslamiyet. Bu üç hak din. Yani hak din derken semavi dinler anlamına kullanıyorum. Çünkü Allah Teala Yahudilere de Hristiyanlara da yani kitap verdi. Tevrat, Zebur ve İncil.
Yani.
Bunlar semavi kitaplar. Allah'ın vahiyle gelmiş olan kitaplar.
Yok sana demiyorum hocam. Hocam senlik değil.
Kaynıyor da.
Çayım diyecek.
Ha yok ben şey için dedim.
He.
Yani zaten çok vakit kalmadı onun için dedim yani.
Şimdi
Benim için değil ha. Çay içelim diye söylemiyorum.
vahiy, peygamberler bu kitapları vahiy yoluyla. Peygamberler Allah Teala'nın mesajını vahiy yoluyla. Yani vahiy ne demek? Allah'ın mesajı demek.
Allah'ın mesajı ya.
Hatta Allah Teala melek aracıyla veyahut da bizzat kendi sözüyle, nasıl ki Musa Aleyhisselam'a bizzat kendisi konuştu. Allah Teala bizzat ona kendisi konuştu. Ve bazen melek de geldi. Birçoğuna zaten peygamberler hep melek aracıyla vahiy geliyordu.
Kur'an kitabın veyahut da Allah Teala'nın peygambere ulaştırdığı mesajın yolu yani metodu.
Öyle.
Buna vahiy deniliyor. Bu farklı şekillerde oluyor.
Vahiy. Vahiy.
Yani rüya vasıtasıyla oluyor. Peygamberlerin vahiy bazıları rüya vasıtasıyla oluyor. Bazen de peygamberimizin hadis-i şerifinde sana vahiy nasıl geliyor diye denildiği zaman şöyle diyor. Bazen bir zil sesi şeklinde gelir. Bu Âmener Resulü'nün Bakara suresinin son iki ayeti.
Dedik ve cennete inmiş.
Aynen bir zil sesi şeklinde geliyor ve çok ağır bir şekilde. Yani bu ise benim için en zor olandır. Benden ayrıldığında söylediğini kavramış olurum. Yani hatta Âmener Resulü Miraç kandilinde, Miraç gecesinde vahiy olundu ve Allah Teala orada Peygamberimizle bizzat aracılığı olmayan, melek aracılığı olmayarak konuştu. Âmener Resulü bu şekilde geldi. Ve başka bazen de diyor melek bana bir adam şeklinde görünür. Benimle konuşur ve ben söylediğini kavrarım. Bu Cibril hadis-i şerifi var. Yani Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayet eder, der ki bir gün sahabeyle otururken, Peygamberimiz birlikte otururken yanımıza beyaz elbiseli, uzun saçlı, ayakkabıların üzerinde de yolculuk izi olmayan birisi yanımıza geldi. Peygamberimizin karşısına diz çöktü. Yani o böyle ve onun kendi ellerini onun kalçalarının üzerine, dizlerin üzerine koydu ve ona soru sordu. İman nedir, İslam nedir, ihsan nedir, kıyamet ne zaman kopacaktır? Peygamberimiz de ona cevap verdi. Ve her cevaptan sonra soru soran doğru söyledin dedi. O peygamberimizin cevaplarını tasdikledi. Sonra da gitti. Ben peygamberimizle yalnız kalınca Hazreti Ömer diyor,
Öyle.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana döndü. Ya Ömer, bu yabancı kim olduğunu biliyor musun? Bu bizzat Cibril'di diyor. Yani insan şeklinde gelmesi bu şekilde. Fakat İlk vahiy Hira Dağı'ndaki, Hira Dağı'nın mağarasında ilk gelen vahiy Cebrail aleyhisselam bizzat kendi suretinde geldi. Kendi melek suretinde. Ki Cebrail aleyhisselamın bir rivayete göre 600 kanadı vardır. Ve bütün ufku kaplar. Çünkü büyük peygamberlerden birisidir. Vahiy meleğidir. Vahiy ile görevlendirilen melektir.
Sert yapmayın. Hafif hafif.
Onun başka bir görevi yoktur. Peygamberleri ulaştıran, vahiy ulaştıran meleğidir. Hatta Cebrail aleyhisselam daha Adem aleyhisselamın döneminde büyük bir rütbe kazanmasının sebebi şu. Allah Teala cennettekilere Adem aleyhisselama secde etmelerini buyurmuştu, emretmişti. Hatırlarsanız bunu anlatmıştık. O zaman Cebrail aleyhisselam secdeye giden ilk oldu. İlk secdeye giden Cebrail aleyhisselam. Böylelikle hemen Allah Teala'nın emrini yerine getirdi. Yani tereddütsüz,
Evet.
hiç düşünmeden, hiç etmeden hemen itaat etti. Herkesten önce davranıp, herkesten önce secde etti.
Onun için en büyük melek olur.
Yani böylelikle büyük bir şey kazandı. Görev, çok önemli bir görev kazandı. Vahiy, peygamberlere vahiy ulaştırma görevi kazandı. Varaka bin Nevfel dedik ya, Hristiyandı. Tevrat'ı ve İncil'i okuyordu. İbranice de biliyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun hakkında şöyle diyor. Varaka'ya kötü söz söylemeyin. Yani ölmüş ya.
Öyle.
Varaka'nın arkasından kötü şey konuşmayın.
Söyleme, konuşma.
Çünkü Hristiyandı ya.
Öyle.
Ama ben onun için bir veya iki cennet gördüm diyor Peygamberimiz. Bir veyahut da iki cennet gördüm. Yani Varaka bin Nevfel Peygamberimize iman etmiş. Nereden anlıyoruz bunu? Sözlerinden. Ne diyor? Evet, her kim ne diyor? Eğer senin o gününe ulaşırsam sana destek verip yardımcı olurum.
Ulaşsa evet, yani o bu dini kabul etmiş oluyor.
Yani Peygamberimizin ne diyor?
İslam dini.
Senin yanına melek geldi diyor.
Evet.
O melek aynı zamanda Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a, bütün ondan önceki peygamberlere gelen, kitapları getiren, vahiy getiren melek onlara iman etmişse demek ki bunu da kendisi iddia ederek iman etmez mi? Bu imanından dolayı Allah Teala da ona cenneti nasip etmiştir.
Sen buyurma şunu.
Evet. Bir de hadis-i şerifin sonunda bir sırada bir süre vahiy kesildi deniliyor. Bir süre vahiy kesildi. Şimdi vahiy kesilmesinin anlamı nedir? Yani birkaç gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şok halindeydi, değil mi? Cebrail Aleyhisselam'ı bizzat kendi suretinde görüyor. Onu 3 kez sıkıp takatını kestirinceye kadar onu böyle sıkıyor, havaya kaldırıyor ve ondan sonra ilk vahiy başlayarak ve vahyin de çeşitlerinden de bahsettik. Yani o öyle Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a da bir rivayette oldukça soğuk bir günde kendisine vahyin geldiğini görmüştüm. Kendisinden o hal geçince şakaklarından şapır şapır ter akıyordu.
Ya ben yemeyeceğim abi.
Soğuk kış bir
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Siz
Öyle.
mevsimde, soğuk bir havada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vahiy sebebiyle ter su içinde kalmıştı. Yani vahyin o kadar şiddetli, o kadar zor geldiğini. Ve böylelikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz dinlenmesi, biraz o şoktan çıkması için Allah Teala o vahiy biraz kesmişti. Ama bir rivayetlere göre deniliyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o fetre döneminde, yani vahyin kesildiği birkaç gün, birkaç hafta içerisinde kesildiği günlerde bir sıkıntıya, bir sıklete girdi. Hatta kendini bir dağın üzerine binip de oradan atmasını düşünüyordu. Ama o anda ses geldi. Cebrail Aleyhisselam ona "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen Allah'ın Resulüsün, sen Allah'ın peygamberisin" demesiyle onu görevine tekrar yani görevini hatırlatıyordu ve böylelikle onu bir nevi teselli ediyordu.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet. Daha sonra Müddessir suresinin ilk 5 ayeti iniyor ve böylelikle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kesintisiz olarak her gün 23 yıl boyunca 13 yıl Mekke'de, 10 yılda Medine'de vahiy geliyor. Bu sebepten dolayı Kur'an 23 yıl boyunca her gün inmiştir. Ve ilk ayetler Alak suresinin ilk 5 ayeti, daha sonra hatta deniliyor Fatiha suresi de İslam ulemasına göre Fatiha suresi hem Mekke'de indi hem Medine'de indi. Yani Fatiha suresi ilk inen surelerden deniliyor. O fetret döneminden sonra da Müddessir suresinin ilk 5 ayeti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bir ara yürürken gökten bir ses duydum. Gözümü yukarıya çevirdim. Bir de baktım ki Hira mağarasında yanıma gelen melek gökle yer arasında bir kürsü üzerinde oturuyor. Ondan oldukça korktum. Hemen döndüm ve beni örtün, beni örtün dedim. Bunun ardından Yüce Allah şu ayetleri indirdi. Ey elbisesine bürünen, kalk ve uyar. Rabbini tekbir et, yücelt. Elbiseni temizle, pislikten uzak dur. Bundan sonra vahyin gelmesi hızlandı ve birbirini izlemeye başladı. Böylelikle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a İslam uleması diyor ki ilk Alak suresinin ilk 5 ayetiyle Peygamberimize nübüvvet görevi verildi. Ama buradaki Müddessir suresinin ey elbisesine bürünen kalk ve uyar
Halkı. Halkı uyar demek.
risalet görevi de verildi. Yani ilk önce bir nebi oldu, daha sonra da Resul oldu.
Öyle.
Resul görevi burada kalk ve uyar ayetiyle, emriyle risalet de ona verilmiş oldu. İmam Mevdudi diyor ki peygamberler hayat boyunca peygamberdir. Yani belli bir dönem peygamber, belli bir yaşından sonra peygamberliği başlamıyor. Yani o zaman göreve başlıyor. O belli günden, o belli yaştan sonra 40 yaşından önce yine peygamberdi fakat görevi yapmıyordu.
Yine peygamber ama o görevini olan.
Peygamberlik görevini yapmıyordu.
Öyle. Görevini.
Şunu da şöyle fikri deliller de vererek diyor ki Peygamberimiz hatırlarsanız önceki derslerde de demiştik bunu.